Ben Mümine Süngü, Abdullah Burak Süngü'nün annesiyim. 9. sınıf öğrencisi. Onu dinleyebilecek, onun kararlarına saygı duyabilecek, böyle aile bir ortam aramıştım işin açıkçası. Ve Kampüs Koleji'ne geldik görüşmeye. Orada da Özgür Hocam'la konuştuğumuzda yani havuzumuz yok, kriterlerimiz çok fazla değil ama anlaşılabilecek bir yerde şu anda. Hedeflerine ışık tutabilecek öğretmenler olduğunu düşündüm. Ve hepsiyle konuştuğumda, görüştüğümde adres burası dedim yani. Burak da çok sevdi. İlk deneyim haftasında özellikle. Anne tam da dediğin gibi çok güzel anlatıyor gerçekten. Anne biliyor musun işte resim de yapıyorlarmış. Tuvallerimle çalışırız olur mu? Dedim öğretmenlerine söyle. Özgür Hoca ile bu şekilde gitmiş. Resim yapacak mıyız? Müzik çalışacak mıyız? Dediğinde tabii ki yapacağız cevabını alınca diğer okulumla arasındaki tek fark beni dinlemeleri anne galiba dedi. Ve gerçekten daha bir net karar vermiş olduk yani bir haftanın sonunda.